MyLife Danışmanlık Ekrem Çulfa ile yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programını sunar.
Değerli seyirciler, merhabalar, nasılsınız? Görüşemiyoruz, haftadan haftaya görüşüyoruz. Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Nerede miyiz? Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programındayız. Hemen kupam bana şöyle uzak kalmış. Öncelikle bunu bir alayım. Ondan sonra psikolog Ahmet Denizci Bey'e yöneleyim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş gördük Ekrem Bey.
Geçen yayınımızda cinsel terapiden bahsettik.
Evet.
İşte kimler cinsel terapiye gider, faydaları nelerdir, bir daha tekrar çıkabilir mi gibi birçok soruya cevap aradık. Onunla ilgili değerli seyirciler siz takip edin. Mutlaka onları izleyin. O kişilere bir cinsel tabu, cinsellik bir tabu olduğu için biz o yayını özel yaptık. Hakikaten sponsorumuz MyLife Psikolojik Danışmanlık ve Koçluk Merkezi'ne de bu konuyla ilgili teşekkür ediyoruz. Şimdi bugünkü konu çok bambaşka. Yani bireysel, birey olma, kendin olma, kendi ellerin ayaklarının üzerinde yürüyebilmek için şart galiba. Çünkü çok güçlü 5-6 tane soru var efendim.
Evet.
Bunlardan bahsedeyim biraz. Ona göre de planlasak çok çok iyi olacak. Sıra bunlar neler? Konu bunlar. Bireysel terapi nedir? Bireysel terapinin amaçları nelerdir? Bireysel terapinin faydaları nelerdir? Hani bir kişi tek başına bir psikoloğun kapısını çaldığında neler başına gelecek?
Evet.
Bunları merak ediyorlar. Bireysel terapi kimlere yardımcı olabilir? Bireysel terapi seçerken, psikolog seçerken nelere dikkat etmeliyim gibi sorular var.
Evet.
Bunlar değerli seyirciler sizin ve uzmanların, hatta uzmanlar bile bunları merak ediyor, psikologlar bile. Çünkü niye? Diğer psikolog ne yapıyor? Hani meslek sırlarını öğrenmeye çalışıyor.
Değil mi?
Biraz da tabii genç psikologlara siz tecrübeli bir psikolog olarak beraberce genç psikologlara tüyolar verirsek, danışanlara tüyolar verirsek çok iyi olacak. Birinciden başlayalım.
Buyurun.
Bireysel terapi nedir?
Bireysel terapi, terapistle danışan arasında ortak karar verdikleri bir terapi çeşididir. Onların ikisinin bir araya gelip biz ne yapabiliriz, nasıl bir yol çizebiliriz? Bir araya geldikleri ve çizdikleri yoldur. Buna bireysel terapi diyoruz biz. Ve genelde bu terapi çeşidinde de Kişiler ya yönlendirmeyle ya da ya benim gerçekten ihtiyacım var, ben gideyim demeyle bize başvuru yapıyorlar ve çalışmamız bu şekilde başlamış oluyor. Yani sadece terapistin veya sadece danışmanın tercih ettiği bir yöntem değil, her iki kişinin de tercih ettiği ortak bir yoldur. Yani birlikte karar verilir çalışmaya.
Evet.
Nasıl bir yol takip edeceğiz? Ne yapacağız? Çünkü burada terapist önemli olduğu kadar danışan da çok önemlidir.
Çok önemli.
Onun ihtiyaçları da çok önemlidir. Ona göre de bir yol çizilir ve devam edilir.
Bir ara akşamın 8'inde bir danışan geldiydi Gebze'den. Bu arada değerli seyirciler, gerek Gebze, gerek Kocaeli, gerek İstanbul içi ve dışında danışmanlık almak için psikolog Ahmet Bey'e ulaşabilirsiniz veya diğer takım arkadaşlarımıza.
Evet.
Baktı baktı danışan, dedi ki siz bu işi dedi sırf para için yapıyor olamazsınız dedi. Yani kendisi söyledi, inanın gecenin o saatinde Üsküdar'daki bu deniz manzaralı yerimizde ben böyle bakıyorum, gecenin 8'inde gelmiş.
Çok önemli.
Hocam Allah razı olsun dedi ya. Elbette bir bunun karşılığı var, elbette ödeyeceğiz. Ama ben gelmesem siz fakir olmazsınız. Ben gelsem zengin olmazsınız.
Evet.
Akşamın 8'inde dedi bir psikolog, bir uzman bana yardımcı olmaya çalışıyor. Yani bu çok büyük bir şey dedi. Bilgilerini aldı. Hani bireysel seanstı. Elbette belki çok şeyi çözemedik. Ama çok büyük bir bakış açısına vesile oldu. Ben dedi memnun oldum, iyileştim. Bugün dedi intiharı düşünüyordum. Yaşamı bırakmayı düşünüyordum. Ama sizleri gördüm. Allah razı olsun dedi. Ben artık hayata devam edeceğim.
Değil mi?
Tutunacağım dedi ya.
Evet.
Bakın normalde hiçbir uzman, hiçbir danışan bir seansta bir şey olacağına inanamaz. İnanası gelmez veya bir mucize gibi görür. Ama oluyor. Yeter ki hayatlara dokunmak lazım.
Kesinlikle. Çok önemli.
Bir kere, 100 kere dememek lazım. Kaldı ki psikologlar bir ticarethanesi gibi sizleri milyon kere çağırmazlar. Gereksiz hiç çağırmazlar. Demek ki ihtiyacınız var. Bu 5 seans olur, 10 seans olur.
Evet.
Ya kendiniz için gelin. <laughs> Anlatabildim mi? Yani Ahmet Bey başka işte yapar, sorun değil. Bir şekilde para kazanılır. İnsan rızkını temin eder. Ama madem ki bu eğitimleri aldınız, bu eğitimlerin bir zekatı var. Anlatabildim mi? Madem insan doğdu, nasıl ki bir maddiyatın bir zekatı var, elbette siz de onlara uygun indirimler, onlara gelebilecekleri kolaylıklar tanıyorsunuz değil mi efendim?
Evet.
Yani ona göre seyircilerimizi, evet.
Kesinlikle. Tabii. Tabii biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani buradaki bizim temel amacımız zaten Para değil. Yani para bir şekilde biz bunu çok gördük. Kazanılabilen bir mevhum. Bunu her türlü kazanabilirsiniz.
Tabii, tabii. Doğru, doğru.
Çok rahat kazanabilirsiniz ama burada tabii ki bir iş yaparken de bunun karşılığını alıyorsunuz.
Tamam.
Almak istemeniz de en doğal hakkınız. Ama buradaki temel amaç sağlık.
Temel amaç sağlık, faydalı olma.
Yani bireysel sağlık. Çünkü sağlıklı birey, hani her zaman söylerler, sağlıklı toplum demek, sağlıklı aile demek, sağlıklı ülke demek.
Tabii. Kesinlikle. Yani toplumun temeli ailedir ama ondan önce de bireydir.
Tabii. Ailenin temeli de bireydir.
Bireydir.
Tabii çekirdek birey.
Ailenin temeli de bireydir.
Tabii ki.
Peki bireysel terapi de neler oluyor? Nasıl bir atmosfer var?
Şimdi bireysel terapide daha önce bahsettik. Burada danışanla terapist ortak bir yol çizmiş oluyorlar. Bu yol içerisinde şöyle bir durum kesinlikle yok. Bunu ben seyircilerimizle paylaşmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Yargılanma, ayıplanma, aşağılama,
Aşağılama veya aleyhinde kullanılma o bilginin veya yolda bayırda yüzüne vurma gibi.
aleyhinde kullanılma, tabii tabii. Veya akıl verme. Bu bizim çok rastladığımız, aile içerisinde de çok hani hiç dinlemeden karşı tarafı, evet sen bunu yap, vaaz, öyle bir şey değil.
Yani bir vaaz nasihat değil diyorsun. Bir şey değil.
Bu aleyhte kullanılacak hiçbir şey yok.
Aleyhte kullanılacak bir şey de hiç değil.
Bu tabii ki gayet insanı ve ortak.
Yani gayet insani.
Tekrar ediyorum, ortak, iki kişi arasında ve gizli kalması kaydıyla iki kişi arasında bir üçüncü bunu paylaşma duymaz.
Ortak. İki kişi arasında yani. Evet. Kaydıyla.
Ha, bu üçüncü şöyle bu olur. İkinci kişinin, yani danışanın bize gelip izin vermesi konusu durumunda izin vermesi çok önemli bizde.
İzin vermesi. Bravo.
Yani izin verirse danışanımız bize, hastamız bu konuda bize müsaade verirse biz onu eğer gerekli de görürsek, böyle bir şey de var.
Evet.
Gerekli de görürsek bunu paylaşabiliriz. Ama izin vermemesi durumunda da böyle bir duruma asla ve asla kalkışılmıyor. Çünkü burada temel esas olan şey mahremiyettir.
Mahremiyet, evet.
Kesinlikle.
Profesyonellik var. Peki bireysel terapinin amaçları nelerdir?
Bireysel terapinin amaçları daha önce belirttik. Sağlıklı birey. Çünkü günümüzde çatışmalar yaşayan insanlarız. Problemlerimiz var. Ve özellikle gelinen şu durumda artık birileriyle bir şey paylaşma neredeyse mümkün olmuyor. Ailemizle bir şey paylaşmaya kalktığımızda ya öteleniyoruz, ya eleştiriliyoruz ya da kıyaslanıyoruz.
Evet.
Veya hiç dinlenilmeden akıl verilmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ya sen şunu yaparsan iyi de bizim buna ihtiyacımız yok. Bizim temelde anlaşılmaya çok ihtiyacımız var. Hatta bazen yaptığımız şu oluyor, duvara karşı konuşuyoruz yani. Maksat sadece konuşmak, içimizi dökmek. Şimdi peki bunu duvara yapabiliyorsak neden karşımızdaki insana bunu yapmayalım? Veya yaptığımızda neden hemen karşıt bir atağa geçilsin bize karşı? Neden dinlenilmeyelim?
Tabii.
Neden anlaşılmayalım? Ve bizim de yaptığımız zaten bu oluyor.
Evet.
Anlamaya çalışma ve eksikler varsa profesyonel bir yardımla Hastamızın bu eksiklerini gidermeye çalışıyoruz.
Evet. Tabii güçlü sorular sorarak değil mi?
Kesinlikle onu yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani bunu yapmadaki amacın nedir? Bunu yaparsan sonra ne olur gibi.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Mesela diyor ki adam bütün insanlar menfaatçi diyor veya herkes söz meclisten dışarı hain diyor. Bilmem filan böyle bir bilişsel çarpıtmalarıyla geliyor.
Evet.
Siz ona nasıl dokunuyorsunuz?
Aslında bu şu şekilde oluyor. Bizim yaptığımız çok da bir şey yok. Gelen danışanımız, gelen hastamız aslında kaybolmuş bir, farz edin, gizli bir ada gibi böyle. Biz ona sadece o adayı ona bulmasına yardımcı oluyoruz. Yani kendini kendine buldurmaya yardımcı oluyoruz.
Kendini kaybetmiş veya toplum içinde kaybolmuş bir navigatöre benziyor mu zaman zaman?
Evet, kendisini buldurmaya, evet. Navigatöre benziyor ama yönlendirme çok olmaz bizde.
Çok olmaz. Yani bir kafaya silah dayama gibi bir metazoru bir şey yok.
Evet. Kesinlikle. Sen şunu yap. Tabii sorularla bunu yapmaya çalışıyoruz.
İradesi elinden alınmıyor yani.
Asla.
Asla.
Kesinlikle. Hani biz ona dediğimiz gibi keşif aracı sunuyoruz. Aslında biz şöyleyiz. Kristof Kolomb'un gemisiyiz aslında biz. O gemiye binmiş, gemi onu oraya götürmüş. Fakat o bunu nereye gideceğini de biliyor, araştırıyor aslında.
Biliyor da aslında.
Hastamız da kendini keşfetmek için bizi bir manada kullanmış oluyor.
Ha, profesyonel bir gemi ama.
Kesinlikle.
Tabii.
Öyle yani bir taka değil.
Bak şuradan gidersen bu ya taka değil.
Hemen batan, yok, ciddi manada büyük, geniş, profesyonel ve güvenilir bir gemi.
Evet. Evet.
Ve en önemlisi bu, güvenilir bir gemi.
Anladım. Güvenilir bir gemi.
Tabii.
Peki bir kişi hiçbir sorunu yokken veya sorunu varken bir terapi aldı. Ne gibi faydalar görür?
Öncelikle şu var, terapinin faydası şu, farkındalık oluşturması.
Farkındalık kazandı.
Öz farkındalığı oluşturuyor. Yani öz farkındalık dediğiniz şey nedir? Ben kimim, neyim? Mesela sinirleniyorsam benim neden sinirleniyorum? Seçimlerim neler?
Evet.
Bu rengi neden beğeniyorum? Hayatımı nasıl algılıyorum? Neden endişeleniyorum?
Evet.
Yani aslında biz öz farkındalığı ortaya çıkartıyoruz ve bunu danışanımıza sunmuş oluyoruz. Ama tekrar ediyorum, danışanımızla birlikte bunu yapıyoruz.
Evet.
Tek başımıza ne danışanımız bunu yapıyor ne de tek başımıza biz yapıyoruz.
Evet.
Birlikte. Buradaki yol alınan şey mesele odur. Birlikte bunu hareket etmek.
Birlikte hareket etme.
Kesinlikle.
Evet, çok güzel. Bu arada diğer uzman konuklarımız olsun, gerek seyircilerimiz olsun, teşekkür ederiz. Bazı sorular geliyor. Ben onlara da cevap vermeye çalışıyorum. Bireysel terapi kimlere yardımcı olabilir?
Bireysel terapi dediğimiz aslında bütün bölümleri kapsıyor.
Mesela bireysel terapi çift terapisinde ihtiyaç olanlara da yardımcı olabilir. Cinsel terapi ihtiyacı olanlara da yardımcı olabilir. Ve işte bizim bahsettiğimiz okul fobisi olan, anksiyetesi olan, obsesyonları olan kişilere de yardımcı olabilir.
Evet. Tamam. Tamam.
Buradaki temel mesele talep etmek ve bunun farkındalığını oluşturmak.
Talep etme.
Yani benim gitmem gerekiyor. Çünkü bizdeki temel şey şu, zorla birilerini getiremiyoruz. Getirsek de bunun faydası olmuyor. Yani biz bir genel cerrah değiliz ki hani hasta artık böyle bir akut halde bize gelsin.
Apandisit patlamış veya diğer bir durum gibi gözükmüyor.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle.
Ama diyelim ki kişi intiharı düşünüyor ya da teşebbüs etmiş. Burada biraz metazoru kullanılabilir mi? Sonuçta intihar etmeye teşebbüs etmiş. Yani hasta yakınları nasıl bir yol yöntem bulup onu getirebilirler?
Evet.
Psikoloğun odasına, terapi odasına size nasıl görüştürebilirler? Biraz tüyo lazım. Çünkü zaman zaman bilincini yitirmiş, kendini kontrol edemeyen durumlarda biraz <laughs> nasıl diyeyim, elbette kafasına silah dayamayacaklar ama ya mutlaka git bak bu faydalı bir hizmet, işte beraber gidelim gibi bir yol arıyorlar açıkçası.
Evet.
En çok da bu soru soruluyor, biliyor musunuz?
Evet, katılıyorum.
Buyurun, bir yardımcı olursanız çok iyi olacak.
Katılıyorum. Bu bir çıkmaz çıkmaz gibi bir şey çünkü.
Evet.
Öncelikle bize gelme yolları şu şekilde oluyor. Ya hasta bunu kendi farkındalığıyla bize bunu yapacak veya bir başkasının tavsiyesiyle yapacak veya da zorla bunu yapacak. Şimdi zorla bunu yapmalar nasıl oluyor? Bazı hastalarımızda direnç var. Direnç gösteriyorlar. Yok, benim ihtiyacım yok. Ben bunu yapamam. Ama sınır hale gelmiş hastalarımızdaysa bunu bazen farklı kelime oyunlarıyla, güvendiği evde birisi varsa o şekilde. En kötü ihtimal, biz bunu daha önce çok fazla yaşadık.
Evet.
Çok gelme ihtiyacı varsa da bunu artık kolluk kuvvetleriyle bile getirttiğimiz oluyor.
Evet.
Yani mecbur. Çünkü hastanın kendine zarar verme olayından çıkmış, hastamız bu sefer etrafına zarar vermeye başlamış.
Tabii, tabii.
Çocukları varsa çocuklarına zarar veriyor, çevresine zarar.
Tabii, kesinlikle.
O yüzden de biz bunu artık kolluk kuvvetine kadar söylüyoruz ve rica ediyoruz. Onlar da sağ olsunlar bu konuda duyarlı davranıp hastayı bize kadar getiriyorlar. Bu bizim tabii ki istemediğimiz bir nokta ama
Aslında çok sevimli değil.
çok sevimli değil fakat sonucu istediğimiz şekilde çok güzel de çıkabiliyor.
Belki. Çok ağır. Tabii.
Hasta da bunun farkına varıyor. Ben bunu keşke böyle yapsaydım diyebiliyor.
Kesinlikle.
Bizim temel istediğimiz şu: keşke hastalarımız veya hasta potansiyeli, çünkü hepimizde o potansiyel var.
Tabii.
Kendileri bunu böyle bir ihtiyaç gibi, nasıl ki bizim başımız ağrıyor, bir gribal enfeksiyon yaşıyoruz.
Tabii, kesinlikle.
Ya bir aile hekimine gideyim ben diyoruz. Bence de ruhsal bir enfeksiyonla yaşıyoruz zaman zaman. Bu ruhsal enfeksiyon içinde bence bu işin uzmanlarına başvurmaları gerekiyor.
Tabii. Tabii ki. Kesinlikle. Bir danışanım geldiydi mylife Psikolojik Danışmanlık'ta. Hani zorla getirildim ben diyordu. İşte ben on dedi diye geldim. Veya boşanmamak için geliyor. Veya işte biri kıramıyor geliyor.
Mete zoru geliyor. Ben şöyle bir tüyo verdim. Yani dedim ki aile evlilik danışmanlığı seanslarıma yöneldiğim için buraya Mete zoru getirilmiş olabilirsin. Ama hizmeti gördün. Yani konuştuk.
Tabii.
Gerek bireysel, gerek ailevi, artık sen kendi iradenle gel dedim. Gelebilirsin. Çünkü insanlarımız bir yola kötü girdiler mi illa başa dönüp normal istekleriyle girmek istiyorlar.
Evet.
Yani oraya bir daha gitmiyorlar. Halbuki ben de dedim ki ya bak arkadaş, ben seni zorla getirmiş biri değilim. Buraya artık kendi öz iradenle gel. Öz farkındalığını arttırmak, yani özgüvenini arttırmak için vesaire herhangi bir sorun için eyvallah dedi yani. Bakın bu müthiş bir yöntem. Bir eve, bir okula, bir işe, bir stüdyoya zorla getirilmiş olabilirsiniz. Ve bir şekilde yanlış zamanda gelmiş olabilirsiniz. Veya gök gürlüyordu, şimşek çakıyordu. Güllük gülistanlık gelmemiş olabiliriz. O işe güllük gülistanlık başlamamış olabiliriz. Ama irade bizim elimizde. Bir büyüğümüz mesela para kazanma, sırf para kazanma amacıyla Almanya'ya giden yani vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza şöyle bir tavsiye vermişti. Siz buralara Allah rızası için gelmemiş olabilirsiniz. Sırf para için gelmiş olabilirsiniz. Ama bundan sonra Allah rızası için devam edebilirsiniz. Ülkemiz için devam edebilirsiniz. Bayrağımız için devam edebilirsiniz diye. Zannediyorum psikoloğa da Mete zoru gelse bile, işte kolluk kuvvetleriyle gelmiş olsa bile, ki böyle bir Ahmet'im var, ismi bende mahfuz.
Evet.
İnanın merdivenlerden çıktığımda bile hissediyordu. Ailesi beni davet etmişti. Oğlum Ahmet diyordum, ben bak güvenilir bir kişiyim. Seninle sadece konuşmak için geldim. Çok büyük güven telkin etti. Ondan sonra tabii ki çok hassastı. Yani 10 merdiven aşağıdaki kişinin hislerini bile, ayak seslerini bile hissediyordu. Hatta ailesinden nasıl diyeyim yardım almıyordu. Yani annesinin onu zehirlediğini düşünüyordu.
Evet.
Ondan onun yemeğini bile yemiyordu. Yani pencerelerini kapatmış. Sadece paket serviste çalışıyordu. Ama kötü kokular gelmeye başlayınca kolluk kuvvetleri, ben tabii aileye hem aile danışmanlığı hem profesyonel destek hem Ahmet'e, ismi soyadı bende mahfuz, yardımcı oldum. Yalnız o kendisi kendi kakasını, kendi çöplerini biriktirmeye başlayınca ve artık hayattan kopup Kendine ve ailesine ve o binaya zarar vermeye başlayınca bir hastaneden yardım istedik.
Evet.
Kolluk kuvvetleriyle geldiler. Özel güvenlikle geldiler. Biz de tabii o arada aileye olsun telkin babında profesyonel yardım verdik. Bir hastanede 2 ay yattı. Ondan sonra gerek aile gerek kendisi bize çok teşekkür ettiler. Çünkü sen sen değildin diyor. <laughs> Düşünsene sen sen olmayınca yani yaşam, aile olma, birey olma anlamını yitirmiş.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu tip durumlarda evet çok acıklı. Belki mahcup oluruz. Belki el alem ne der? Belki komşular duyarsa ne olur? Ama vefatta da duyuyorlar. Bir kavgada da duyuyorlar. Bir cinayet işlediğinde de duyuluyor. O zaman yapılan işlemleri hazır daha bir cinayet çıkmamışken, bir intihar çıkmamışken yapmak gerekiyor. Bu kolluk kuvvetleriyle ve mete zoru olsa bile kaldı ki koruyucu psikolojik danışmanlık diye bir konsept var artık.
Olsa bile. Evet.
Yani biz bunu birçok 40-50 kişilik kendinde modern teknolojileri kullanan, işte bu telefonla yardım, sanal yardım, görüntülü yardım gibi Amerika'da biliyorsunuz çok yaygın. Binlerce kilometre var eyaletler arasında. O yüzden adamlar interneti de geliştirdiler. Online psikolojik desteği de, hatta online koçluk da çok kullanılıyor.
Tabii.
Tabii ki bizim milli manevi örf adetlerimiz olsun, inançlarımıza uygun yeni hizmetler üretmek mümkün.
Evet.
Biz burada mesela ben televizyon kameralarının karşısına geçtim. Koçluk konseptlerini yeniden tanımladık. İşte sanatçı koçu kimdir? Öğrenci koçu kimdir? Gerek görev, sorumluluk sınırlarını yeniden belirledik. Bunu bilimin ışığında ama bizim halkımıza ve insanımıza göre dediğiniz gibi bizcesini üretmek mümkün.
Bizcesi. Evet, bizcesi. Hı hı.
Yeter ki siz bireysel terapiyle başlayın. Olmadı çocukla gelin, sıkıntı yok. Aile danışmanlığıyla gelin ama uzman psikologlarımız, tecrübeli Ahmet Bey gibi tecrübeli psikologlarımız yardımcı olacaklar.
Evet.
Bakırköy şubemizde de Ahmet Kurnaz Bey var. Mesela 30 yıllık tecrübeli. Siz Ahmet Denizci Bey bir 12-13 veya 15 yıla yakın mı hocam tecrübeniz?
Daha evet, daha fazla.
Daha fazla.
15 yıl.
15 yıl maşallah. Ve hani bir hastanede yoğun danışan gördüğünüz için de belki bir 30 yıllık, 20 yıllık tecrübeli kişiye bedelsiniz.
Evet.
Ben bunları gördüm, şahit oldum.
Evet.
Hatta bir ergen danışanımıza bir arkadaşımızın oğlu sizden destek almış. Onun sorduğu sorularla da ondaki değişim dönüşümlerde de bunları gördük. Son 5 dakikaya girdik. Tabii diğer yayınlarımızda da sizden istifade etmeye çalışacağız. Devam edeceğiz. Diğer soru şu şekilde. Bireysel terapi seçerken nelere dikkat etmeliyim? Yani birçok uzman var, birçok psikolog var, birçok psikolojik danışmanlık merkezi var. Psikolojik danışmanlık merkezi diyelim ve bireysel psikolog seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi Ekrem Hocam, ben o soruya cevap vermeden önce az önceki konuyla bağlantılı ben seyircilerimize bir şey paylaşmak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Şimdi benim sürekli dilime böyle pelesenk olmuş bir şey var. Ben diyorum ki bir terapistin odasından içeri girmek veya bir terapiste görüşmeyi göze alma, artık göze alma diyorum çünkü bizim ülkemizde bu olay hala ve hala maalesef işte kapıdan girerken etrafına bakarız ki komşumuz bizi görüyor mu?
Tabii.
Benim bu odaya girdiğimi gören var mı diye biz düşünüyoruz maalesef.
Tabii. Gören var mı gibi. Acaba ifşa olur muyum?
Evet, bu çok bence yanlış ama gerçek de bu. Bunu da biz inkar edemiyoruz. Benim tezim şu, diyorum ki bir terapistin odasından girmiş olmak bence mevcut hastalığın %50'sini tedavi etmiş olmak anlamına geliyor.
Sorunu kabul ettim ve girdim.
Bitti. Yani o odaya adımınızı attığınız andan itibaren siz iyileşme sürecinin %50'sini bitirmişsinizdir. Bu kadar basit.
Allah bereket versin.
Bu kadar basit.
Bu kadar hızlı iyileşme çoğu hastalıkta yok.
Bu kadar basit. Yani bu çok önemli bir kriter. Bence bu gücü, bu enerjiyi kendinizde bulun ve bu kararı vermiş olun.
Bu kararı vermiş olun.
Ve tekrar söylüyorum, oradaki paylaştıklarınız, oradaki yaşadıklarınız hiçbiri, yani ben kendi mesleğim ve meslektaşlarım adına da bunu söyleyebilirim. Hiçbiri bir üçüncü şahısla paylaşılmıyor ve gizli saklı tutuluyor. Devlet sırrından daha gizli saklı tutuluyor ki bu zaten danışanımızın bize güveni demek yani. Bizdeki temel şey güvendir.
Tabii.
Güven olmazsa bizde hiçbir tedavi sürmez.
Güven. Bravo.
Devam etmez. Sorunuza da gelecek olursak, kimlerden alınır bu terapi?
Tabii terapi seçerken nelere dikkat edeceğiz ve psikolojik danışmanlık merkezi seçerken nelere dikkat edeceğiz?
Terapi seçerken, evet.
Son 3 dakikamız efendim.
Tamam. Terapist seçerken öncelikle tecrübe çok önemli. Ve Terapi alanındaki gidilecek olan terapinin eğitimini alıp almaması çok önemli terapistimizin. Mesela şimdi evet terapistimiz var fakat cinsel terapi alacaksınız atıyorum ama eğitim yok. Şimdi eğitim olmadığı zaman bunun size faydası çok fazla olmaz. Geri bildirim alamazsınız. Faydası olmaz. Buna incelemek, dikkat etmek lazım. Bir ikincisi de tecrübe çok önemli. Bir diğeri de zaten artık sosyal medya diye bir olay var. Sosyal medyada bunu araştırıp, bunun reklamı var. Bunun farklı şeyler var. Bunlara çok iyi bakmak lazım. Background'a iyi bakmak lazım. Yani çünkü terapistler hakkında artık yazılan yazılar var. Hastaları, danışanlar onlar hakkında yazı yazıyor. Bunu çok iyi incelemek lazım. Kurumsa kurum güvenilirliğine bakmak lazım. Bu kurum ne kadarlık bir kurum, kaç yıllık bir kurum, ne kadar hastası var ve hasta memnuniyetleri ne seviyede bunların? Bunları çok iyi incelemek lazım. Çok dikkat etmek lazım. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz ve farklı şeyler de ortaya çıkabiliyor. Çok görüyoruz. Televizyonlarda da çok görüyoruz. Yani terapistlik adı altında çıkmış veya kurum açmış ama maalesef insanların duygularını sömüren, parasını sömüren bir sürü yer olabiliyor.
Tabii, tabii.
Bu konuda güven, tecrübe, eğitim çok önemli.
Ya bu bir falcı, büyücünün yapabileceği bir hizmet değil.
Değil, kesinlikle değil.
Herkes efendim koçsa sınırlarını bilecek, psikologsa sınırlarını bilecek, psikiyatrsa sınırlarını bilecek.
Profesyonellik. Kesinlikle.
Ya psikologlara ne gerek var, bu sadece ilaçla tedavi olursun gibi ahkam kesmemek lazım. Ben de bir psikoloğum, hatta bir danışanım, kocası beni tehdit etmişti.
Evet.
Bizim aile sorunlarımız iki kişi arasında. Ben onun psikoloğuyum. Sen işte ben onun terapistiyim. Sen niye karışıyorsun <laughs> diyordu. Düşünsenize yabancı bir insan.
Evet.
Dedim ki biz burada sadece o kişiye eşlik ediyoruz. Sana da birçok faydaları olacak bu şeyin. Çünkü sen kocası ol sadece. <laughs> Hayat arkadaşı ol. Psikolog olmak zorunda değilsin.
Değil mi? Evet.
Elin adamı bize nasıl yardımcı olur? Elin adamı dediğin kişi profesyonel eğitim almış ve sizinle bir alıp veremediği bir hırgür yok. Bir bakış açısıyla bakıyor, projektör tutuyor.
Evet, evet.
Gerek mikroskobik gerek teleskopik bakıyor ve güçlü sorularla siz zaten yolunuzu buluyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. MyLife TV İçgörü programı, yeni bir yaşam, yeni bir kariyer ortak programından sevgiler, selamlar. Business Channel Türk TV stüdyolarında kalın efendim. Sizleri seviyoruz. Sizler için işimizi gücümüzü bıraktık. Bu işi yapıyoruz efendim.
MyLife Danışmanlık, Ekrem Çulfa ile yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programını sundu.